Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hayatta kalma. Arkadaşlar aslında neden <laughs> yani neden böyle ya bu ne? Pardon, yanlış yere ben tıklıyorum ya. Ha, neden şey bu dersiniz elmas aldım da. Ama arkadaşlar böyle elmastan yapmadım, haberiniz olsun. O değil arkadaşlar, ben daha yeni keşfettim. Böyle YouTuber'larda görüyorum böyle nasıl takıyorlar. Madem bakın arkadaşlar böyle diyelim ki kıyafet giyeceksiniz. Bunu elinize alın. Ondan sonra da öylesine bir yere bastırın. Ama sakın çok fazla bastırmayın, yoksa ee, yani gücünüz çok fazla gücünüz varsa ekranı kırabilir. Yani çatlatabilirsiniz, haberiniz olsun. Güzel. Hiç kimse yok. Tahta. Tahta mı? Hmm, bakın arkadaşlar. Kimse yok. Tabii. Burada tek ben yaşıyorum. Çünkü başka burada hiç kimse yaşayamaz. Benim iznim olmadan. Şimdi arkadaşlar size gizli yerimi göstereceğim. Aslında gizli yerim yok. Şimdi arkadaşlar kaçmak için yollar. Şurası en yakın yol. Yani arkadaşlar burası çok basit yer. Burada bir arkadaşlar taş kemik sandım. İşte arkadaşlar bu burası burası yer çok yakın işte. Ama arkadaşlar ben şöyle bir uyuyayım. Güzelce ben yakalanabilirim. <laughs> Arkadaşlar şimdi size gizli yerimi de göstereceğim. Hı? Arkadaşlar gündüz gündüz daha iyi anlatır. Ay. Ya ne güzel bir de esnedik. Arkadaşlar bu da ikinci uzak yol. Yani bakın arkadaşlar tam tamına şurası ev. Burada da. <laughs> Ama arkadaşlar bir ara o kadar uzak yaptım ki yani bir yerde o kadar uzak uzak yaptım ki neredeyse acaba ben neredeyim? Evimi kaybettim sandım. Ama arkadaşlar yanlış yöne tarafa gidiyormuşum yani, size göstereceğim. O değil arkadaşlar. Şey diyelim ki böyle bir arkadaşınıza şaka yaptınız. Şaka yapmadan önce böyle birkaç tane yol yapın, tamam mı? <laughs> O sırada sizi yakalamak ister. O yüzden böyle böyle kaçarsınız. Ama sizi o en uzak yerden kaçtığını düşünür ama siz en yakın falan filan bir yerlerden kaçın. Siz arkadaşlar burası da en uzak yol. Bakın arkadaşlar benim evim şurada sanıyordum.
Sen ne yapıyorsun acaba? Geçmiş olsun. Mö mö. Ee, et. Et yok mu? Tabii tabii et versene. Neyse. Arkadaşlar ben buraya gittim ama yoktu. Madem evim benim şu taraftaymış. Zombi ne alaka? O değil arkadaşlar. Aha bu arkadaşlar bu develer olduğuna göre e, burada bir köylü yaşıyor olması gerekiyor. Aha harbi yaşıyor. Ne haber dostum? Nasılsın? İyi misin? İyiyim abi. Bir şey ister misin? Takas edelim mi? Takas mı? Gel edelim bakalım. Tabii. Oo, her şey zümrütle bakalım. E, pardon ama takas edemeyiz. Pardon ama takas edemeyiz yalnız. Benim hiç zümrütüm yok. Hı, tam zaten seni anlarım. Tamam anlarsan bay bay. Arkadaşlar bu ne? Sen ne yaptın sanıyorsun benim önüme geçiyorsun da? Allah Allah, ufacık boyu var. O değil tehlikeli midir ya onlar? Tekrar vurayım ya. <laughs> Hop. Ana keçiymiş o. Allah yazık. <laughs> Arkadaşlar o değil de umarım şey olmaz ya. Deprem deprem yoksa toprak üstümüz valla burası üst valla ben burada varken ben artık G G. <laughs> Domuz etini yiyelim. Çiğ domuz eti. Ye, ye, ye. Afiyet olsun. O değil de benim şurada bir fırın olsa ya. <laughs> Eh, kazma da geldi. İyice gelsin. Kır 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 kır. Pardon ben nereye kuruyorum? Eh. Şimdi şurada da arkadaşlar şurayı da bir fırın yapmayı düşünüyorum. Bir gelsin bakalım. <sighs> Arkadaşlar şimdi şuradan bir fırın yapacağız. He, bunlardan üretebiliyormuşuz. E, beş tane fırın bir tanesini al yapıyorum. Hmm. Acaba arkadaşlar şundan yapayım belki böyle bir garip şeyler yaparım. Kale male. O arkadaşlar. <gasps> Kale male mi? Yok artık. Kale male dediğim aklıma harika bir şey geldi. Arkadaşlar. Bir sonraki videoda efsane bir şey yapacağım sizinle beraber. Ama bu sürpriz.
Ama o değil de yapabilecek miyim? Yaparız herhalde. Arkadaşlar ama bunda olmayacağım. Bu hayatta kalmadı. <coughs> Şimdi şuradan arkadaşlar bir yalnız şimdi ne yapsam ki? O değildi arkadaşlar. <laughs> Şimdi Zümrüt'te birazcık on. O arkadaşlar köylüye yazık oluyor. Biraz sonra param var. Vallahi biraz şey yapacağım ona. Takas ettirelim. Ayarlar. Allah. Umarım köylüyü bulacağım. Yani bulurum. Zaten bulacağım da. Yani bulmam gerekiyor. Acıdım valla köylüye. Zümrüt alayım çabuk şuradan bir altmış dört tane. Zümrüt altmış dört. Zümrüt. O geldi. Blok olsun, blok blok. Blok ne alaka ya? Gel bir tane. Bir tanelik her şeyini alacağım arkadaşlar köylünün. Allah yazık parası yoktur belki. Arkadaşlar altmış dörtlük zümrütüm var. E, nerede bu? Hayır git de. Git bir şey olma ya. Git be. Ben sana takas edeceğim. Hey köylü. Deve, deve gitti olan. Heh. Oo. Bir dakika. Şurada bir koyun gördüm sanki. Bombastik. Of, ne yaptım gördünüz mü? Ben de onu videonu tekrar izlemeyi düşünüyorum. Eh. Gel takas et diyeceğim. Hayır takas edeceğim. Gerçekten mi? Evet evet. Gel gel gel. Takas. Hey, pardon pardon. Ha, ha, hayır pardon yanlışlıkla vurdum. Kızma kızma. Takas. He. Takas. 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 Takas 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 takas. Ana koltuk kalmamış adamın. Takas. Bunun da kalmadı. Al takas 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 takas. Ana. Arkadaşlar zümrüt gerekiyor tekrar. Şu adamın her şeyini alacağım. Zengin olacak arkadaşlar adam. Hala benim sayemde bedava zengin alıyorsun. Yani arkadaşlar sizin böyle bir like'ınızı alacağım, haberiniz olsun. Ya ben bunu like'sız yapamam, haberiniz olsun. Yani like gerekiyor bunun için. Aslında like ama yine de çok gerekiyor. Videolarım. Şuradan takas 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 takas. Takas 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 takas. Takas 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 takas.
Arkadaşlar. Adamın her şeyini aldı. Hadi iyisin. <laughs> Mor boya. Şimdi arkadaşlar köylünün her şeyini atıyorum. Yani arkadaşlar saçma sapan şeyler satıyor zaten. Nasıl diyor? O da <laughs> yani acıdım birazcık. Artık benim sayemde zengin oldum. Yani arkadaşlar <laughs> onlara da yardım ettik. Biz sizin like'ınızı bekliyorum. Ama ondan önce balığım olsun. Abi arkadaşlar düşündüğünüz şeyi düşünüyorum. Sizin düşündüğünüz şey bu benim düşündüğüm şeyle aynıdır. E, ama aynı değildir diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar hazırsanız akvaryum kuruyorum. Kendi akvaryumum olacak. Vallahi tropikal balık balık kovası. Tamam. Easy peasy. Okey. Şimdi arkadaşlar e, balıklar nerede yaşar? Suda. Ama suda biraz kum gerekiyor. Kum. Kum gerektiği için şuradan bir kum alalım birazcık. Arkadaşlar vallahi balık alacağız. Hatta balık bedava alacağız. Şöyle git git git. Zümrüt'e de artık ihtiyacım ihtiyacım yok. Şuradan da arkadaşlar şey koyalım. Şuradan da şuraya girelim. Ee, şuradan gri. Arkadaşlar şu an şimdi dört tane balığımız olacak. <laughs> Arkadaşlar şuradaki kumların hepsini biz bir toplayalım. Şuraya da göstereceğim. Haberiniz olsun. Uh, uh. Pardon, toprak ne alaka ya? Ana ben hayatta kalma yapmam gerekiyordu. <laughs> Eyvah ya, bir, bir sürü kum arkadaşlar gitti. Ayarlar. Yaratıcı hayatta kalma. Oyuna devam et. Yalnız arkadaşlar şey yani hani yaratıcı yaptın böyle gidip kendini alabilirsin diyorsun da ama arkadaşlar bu hayatta kalma yapmak bence daha eğlenceli olur. Harika Allah. <laughs> Şimdi şöyle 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 şöyle. Normalde arkadaşlar suyun içinde biliyorsunuz ki kum olur. Uf, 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 uf. Kas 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 kas. Allah arkadaşlar balıklar. Lan.
Anam şuraya şey düşmüş. Hadi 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 hadi. Ben, ben de bir düşeyim ha. Şükür. Şimdi arkadaşlar. O değil, akşam oluyor. Ne kadar saçma arkadaşlar. Acaba ya şu ömürde bu kadar hızlı geçmiyor. Bir dakika, bu kum değil. Bir de arkadaşlar bizim ev sahil olacak bildiğiniz. Yani benim yaptığım ev şu an sahil olacak. Arkadaşlar aslında bu videonun devamı da gelecek. Birinci bölüm oldu. <laughs> Yani arkadaşlar ben böyle şey yapacağım. Yani efsane güzellik. Yani arkadaşlar bildiğiniz şey ne diyeyim. Aman ya arkadaşlar bildiğiniz e, düşünüyorum da arkadaşlar hiçbir şey bulamıyorum ki. Şimdi neredeyse ne desem ne desem. Yiyelim şunu. Ah, piş diye uyuyalım hadi. Nem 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 nem. Oo, şey. Arkadaşlar acıkırsam şeyden yiyeceğim. Domuz etim olsun bir tane. Hı. Şimdi arkadaşlar hazırsanız kazmaya başlıyorum. Dalıyoruz. Bu değil. Zu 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 zu. O ne alaka? Zu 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 zu. O değil arkadaşlar, piramit olmasın burada çünkü piramidin... Hayır. Onun... Hoppala. Allah'ım arkadaşlar boşuna kur, kurdum onu oraya. Yani şuraya da bir kur. Şimdi arkadaşlar şurayı da şöyle bir altmış dört bize yeter değil mi? Aslında altmış dörtten fazla yapabilirim. <laughs> Evet fazla yapacağım. Aa, arkadaşlar balıklar için böyle bir deniz yaparım. Hatta arkadaşlar eğer su yetmezse su kovası alacağım bir tane daha. Şimdi arkadaşlar kır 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 kır. Şu kocaman bir delik açtık bence. <laughs> Bu kadarlık yeter diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar kocamanlık bir delik. Gördüğünüz gibi. Değil arkadaşlar. Bir de düşünsenize burada, burada bütün zombiler içine düşüyormuş. Hı. Ama şey olurdu, garip olurdu. Heh, çıkmayın bari zombiler gitse de. Çıkamasınlar. Ana şurada kum kalmış. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi tekrar yukarı çıkacağız. Girdik. Kaz kaz.
Hop. Gulu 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 gulu. Gup. Gulu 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 gup. Arkadaşlar şuradan tekrar şey yani yapacağız. Aslında bir dakika. Arkadaşlar valla ben de şey yapacağım yani. Bu bölümün arkadaşlar ikincisi gelecek, size söylüyorum. İlk baştan yine tekrar söyleyeyim. <laughs> Cu, cu, cu. Şükür. Şimdi arkadaşlar eğer yani şimdi efsane bir şey sizi bekliyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun ikincisi de gelecek, haberiniz olsun.